Bir anda geldi yangın. Normal bir yangın değildi, bu bir afetti. Yani önüne gelinecek, geçilecek bir şekli yoktu bunun. Denize indi yangın.
Yangının çıktığı ilk günden beri sahadayız. Canla başla mücadele ediyoruz.
Köydeki bütün evlerin yanışını tek tek gördüm. Yani köyün yanması 10 dakika sürdü. 15 kilometre yerden gelmesi sadece yarım saat. Bir alev topu gibi bir şey geldi, geldi, geçti, bitti.
Özgür'le beraber 7 yıldan beri çalışıyoruz. İhbar geldi, ona müdahale etmeye gittik. Sağ solu söndürdük. Yanarak düşen tomruk sonucu etrafımız yandı.
Tomruk yukarıdan düşerken tabii aşağıya her taraf ateş oldu kaldı. Arkamız ateş oldu. Biz ateşin arasında kaldık.
Kayıplarımız, bahçe işlerinde kullandığımız küçük bir traktörümüz vardı. Müştemilatımız yandı. Burası kendi ikametgah ettiğim ev. Hayvan olarak 38 tane oldu zannedersem büyükbaş. 37 tane küçükbaş hayvanımız telef oldu. Cumhurbaşkanımız sağ olsun geçmiş olsuna geldiler. O arada bizlerle konuştular. Mithat abi vardı bir tane. Cumhurbaşkanım her şeyimiz bizim bu traktörlerdir dedi. Sağ olsun orada sözünü verdi.
Hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz.
3 gün sonra da traktörlerimiz geldi. Biz de şaşırdık bu kadar hızlı bir şekilde gelmesine. Allah razı olsun.
Merkeze anons ettim. Merkez bana dedi ki tehlikeli bölgesi, arabayı terk et. Orayı boşalt dedi.
Özgür, Özgür, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Sen alanı terk et, boşalt. Bölgeye kaç.
Ben dedim terk etmem dedim. Orayı terk et dediler bana yine. Ben dedim bu arabada 80 milyon hakkı var dedim. Ben burayı terk edemem dedim. Ben son saatine kadar, son dakikasına kadar mücadele edeceğim dedim.
Ben de hemen arabadan indim. Arabanın etrafındaki pürleri temizlemeye başladım. Yangını uzaklaştırmaya başladım.
Zülküf'le birlikte arabayı söndürmeye başardık. Bu arada helikopter ekiplerine de çok teşekkür ediyorum. Onların da bunda çok büyük payları var.
Yardımcı olan herkesten Allah razı olsun. Devletimizden, bakanlarımızdan, emeği geçenlere, yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Minnettarız.
Hepimiz ailemizden ayrıyız. Hepimiz burada gurbette gibiyiz. Canla başla çalışıyoruz. Ama böyle bakıyorum ben, insanlar sanki biz hiç iş yapmıyormuşuz gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Yok yurt dışından bir şeyler istiyorlar, talep ediyorlarmış gibi bir şeyler lanse etmeye çalışıyorlar.
Sosyal medya üzerinden bir takım ortalığı karıştırmaya çalışan insanlar var. Bunlara alet olmayalım. Biz büyük bir toplumuz. Biz Türk milletiyiz. Farklı bir milletiz.
Hayır, biz çok güçlü bir ülkeyiz. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Biz bize yeteriz. Biz güçlü bir ülkeyiz. Güçlü bir devletiz. Şehitlerimiz oldu, canlarımız yandı, ağaçlarımız yandı, mallarımız yandı. Her şeyi kaybedebiliriz. Ama bizde bu birlik beraberlik olduktan sonra her şeyi tekrar bir daha inşa edeceğimize eminiz.